Hikaye Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben çocukların uyku arkadaşı Melo. Birbirinden güzel masallarla hep beraber uykuya. Bugünkü masalımız Altın Kaz. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde bir köyde üç oğlu olan bir adam yaşarmış. Adam ve oğulları ormanda odun keserek geçiniyorlarmış. En küçük oğlu Şapşalcık iyi odun kesemediği için ağabeyleri tarafından hiç ciddiye alınmazmış. Şapşalcık bu duruma çok üzülürmüş ama kimsenin kalbini kırmak istemezmiş. Çünkü o çok iyi kalpliymiş. Bir gün adamın en büyük oğlu ormana ağaç kesmeye gitmiş. Ormanda yemeğini yerken yaşlı bir cüce yanına gelmiş ve yiyecek istemiş. Ama büyük kardeş adama yemek vermeyi kabul etmemiş ve onu kovalamış. Yemeğini bitirdikten sonra odun kesmeye devam etmiş. Baltayı yanlış yere vurunca kolunu yaralamış. Yaşlı cüceye kötü davranmanın cezasını çekmiş. Bir sonraki gün ortancı kardeş de ormana gitmiş. Ağabeyinin yaşadığı şeylerin aynısı onun da başına gelmiş. Sonunda şapşalcığın da ormana gitme sırası gelmiş. Yanına biraz ekmek ve pekmez almış. Yaşlı cüce onun da yanına gelmiş ve yemek için bir şeyler istemiş. Şapşalcık hiç düşünmeden yiyeceğini onunla paylaşmış. Birlikte yemek yemişler, sohbet etmişler. Yaşlı cüce şapşalcığın arkadaşlığından çok memnun kalmış. Cömertliği için ona teşekkür etmiş. Sonra kuru bir ağacı işaret ederek, "Madem ki iyi kalpli birisin, şuradaki ağacı kes, gövdesine saklanmış bir şey bulacaksın" demiş. Şapşalcık baltasıyla ağacı kesivermiş. Bir de ne görsün? Ağacın içinde canlı ama tüyleri altından bir kaz varmış. Cüce, "Bu altın kaz uğurludur. Başını okşadığın zaman sana yardımcı olacak" demiş. Şapşalcık çok mutlu olmuş. Kazı da yanına alan Şapşalcık eve dönmek için yola koyulmuş. Zamanın nasıl geçtiğini fark etmeyen Şapşalcık bir bakmış ki akşam olmuş. Gece tehlikeli ormandan geçmemek için bir hana gitmiş. Han sahibi kalması için Şapşalcığa bir oda vermiş. Üç kızı olan han sahibi Şapşalcığı odaya götürürken altın kazı fark etmiş. Altın kazdan kızlarına da bahsetmiş. Gece yarısı üç kız kardeş kazın tüylerine bakmak için gitmişler. İlk ellemeye çalışan kız kardeşin eli kaza yapışmış. Onu ayırmak isteyen kardeşleriyle sırayla birbirine yapışmış.
Sabah uyanınca Şapşalcık kazı kolunun altına almış ve yola koyulmuş. Üç kız kardeşin de ellerinin kaza yapışıp onunla beraber geldiğini fark etmemiş. O andan sonra yolda karşılaştıkları insanlar kız kardeşleri kazdan ayırmaya çalışmış. Hepsi istemeden kız kardeşlerin oluşturduğu sıraya katılmış. Bunların biri demirci, biri hademe ve ikisi de işçiymiş. Çok zaman geçmeden kralın sarayının önüne gelmişler. Kralın hayatında bir kez bile olsun gülmeyen bir kızı varmış. Kral kızını güldürmeyi başaran kişiyi kızıyla evlendirecekmiş. Şehirdeki herkes bunu duymuş. Şapşalcık bunu duyduğunda altın kazı ve onu takip edenlerden oluşan tren şeklindeki kuyrukla kralın huzuruna çıkmış. Kız art arda koşan sekiz kişiyi görünce kıkır kıkır gülmeye başlamış. Şapşalcık kralın kızıyla evlenmeyi hak ettiğini düşünmüş. Ama kral ona yerine getirmesi gereken üç şart daha söylemiş. Şapşalcıktan ilk önce koca bir varil suyu içebilecek birini bulmasını istemiş. Sonra da dağ büyüklüğünde bir ekmeği yiyebilecek birini getirmesini söylemiş. En son olarak da ondan hem karada hem de suda gidebilen bir gemi yapmasını istemiş. Şapşalcık altın kazın başını okşamış. Birden aklına kazı bulduğu ağaç gelmiş. Hemen oraya gitmiş. Bir de ne görsün? Çok aç bir adam, çok susamış bir adam ve tekerlekleri olan bir gemi. Hepsini krala götürmüş. Tüm şartları tamamlamış. Kral da sözünü tutmuş ve şapşalcığın prensesle evlenmesine izin vermiş. Sarayın bahçesinde herkesin katıldığı bir düğünle evlenmişler. Altın Kaz sayesinde şartları yerine getiren şapşalcık yaşlı cüceye dua etmiş. Ailesiyle beraber iyilik içinde sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Ne demişler? İyilik yap, iyilik bul. İyi geceler çocuklar.